İranlı Reza Zarrab oluyor Rıza Sarraf. Ermeni Levon Termezyan oluyor Lev Aslan Dermen. Allah aşkına kara para aklamakla suçlanan tüm bu isimler nasıl bu kadar kolay Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oluyor?
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Bakanları da şanlı bayrağımızı da bu rüşvetçiye dekor yapmaya kalktılar. Bu rüşvetçiye ödül veren dünya üzerindeki ilk hükümet oldular. Ve yine dünya üzerinde ilk defa elbise askılarından rüşvet almaktan aklanmamış bir eski bakanı Türkiye Cumhuriyeti'ne büyükelçi yaparak tarihin karanlık sayfalarına geçtiler. Şimdi Zarrab vakasına bir de Sezgin Baran Korkmaz eklendi. Şu fotoğrafa bir bakar mısınız? Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin isteğiyle gözaltında. Onun yanındaki Jacob Kingston. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde kara para aklama ve dolandırıcılık suçundan tutuklu. Yanlarında da Erdoğan. Bu fotoğrafta olmayan ama bu kara para aklama işinin göbeğinde olan Amerika'da tutuklu bir başka isim daha var. Ermeni iş adamı Levon Termezyan. Namı diğer Lev Aslan Dermen. Neden? Çünkü bu kişi sonradan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapılmış. Sezgin Baran Korkmaz'ın iş ortağı Levon Termezyan'ın Belize vatandaşlığı almak için Belize'deki bir bakana rüşvet verdiği ortaya çıkınca Belize parlamentosu ve yargısı ayağa kalkıyor. Rüşvet olan bu bakan da görevinden oluyor. Şimdi soruyorum, bu Sezgin Baran Korkmaz'ın iş ortağı olan Levon Termezyan Türkiye'de nasıl Lev Aslan Dermen oluyor? Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını nasıl alıyor? İranlı Reza Zarrab oluyor Rıza Sarraf. Ermeni Levon Termezyan oluyor Lev Aslan Dermen. Allah aşkına kara para aklamakla suçlanan tüm bu isimler nasıl bu kadar kolay Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oluyor? Tertemiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kara para aklayan bu yabancılara neden paravan yapılıyor? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bu iktidar için bu kadar mı ucuz? Bu kadar mı değersiz?